Merhaba, size bugün bu cüzdanın tarifini vereceğim. Şu şekilde açılıyor. Kartlık koyma yeri var ve para koyma yeri var. Minik güzel bir cüzdan. Elimde benim koton olarak bu marka ip vardı. Onu kullandım. Markayla bir işbirliğim yok, söyleyeyim. Ve 3,5 milim tığ kullanıyorum. Marka işbirliğim yok. Şimdi yapımına geçelim. Bir tane düğüm atıyorum ve bunu sıkılıyorum. Bu sabit. Bu sayıya dahil değil. 38 tane zincir çekiyorum ve öyle başlayacağım. 38 tane zincirimi çektim ve tığımın üzerine doluyorum. 1, 2, 3. trabzana, pardon, 3. zincire bir ikili trabzan yapıyorum. Ve sıranın sonuna kadar, zincirler bitene kadar toplamda 36 trabzan olacak şekilde trabzanlarımı tamamlıyorum. Bu şekilde ikili trabzanlar tamamlayıp geliyorum. 36 trabzanımı çektim. Sıra sonunu tamamladım. Şimdi iki zincir çekiyorum. 1, 2 zincir. Geri dönüyorum ve yine her trabzanın başına bir trabzan olacak şekilde sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde toplamda 7 sıra örelim, gelelim. 7 sıradan oluşan 36'lı trabzanlarımı tamamladım. 7 sıram bitti. Tekrardan 2 zincir çekip geri döneceğim. Ama bu sefer 36 değil 18 trabzan yapıp 7 sıra daha tamamlayacağım. Onu da göstereyim. 18. trabzanımı da yaptım. Şimdi 1, 2 deyip yukarı çıkıyorum ve yine buraya 18 tane trabzan olacak şekilde devam ediyorum. Çantamızın yapımına devam ediyorum. 7 sıra 18'li trabzanımı tamamladım. Şimdi tekrardan buraya kadar 18 zincir çekeceğim ve bu üst sıraya da yine 7 tane 36'lı trabzanımı tamamlayacağım.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 2 tane daha zincir çekiyorum ve dönüyorum trabzanımı yapmaya. Üçüncü zincire battım. İkili trabzan yaptım. Buraya 18 tane trabzanı tamamlayacağım. Bu şekilde 18'i tamamlayacağım buradan. Buradan da 18'i tamamlayıp toplamda 36 trabzan yapacağım. Bundan da yine 7 sıra olacak şekilde öreceğim. 7 sıra trabzanımı da ördüm, tamamladım. Şimdi yine 18 trabzan olacak. Üst sıra için 18 trabzanımı yaptım. İsterseniz hepsini 18 trabzan olarak 21 sıra yapabilirsiniz. Ama ben burada bir değişiklik yapmak istedim. Bir farklılık yaptım. Ve birinci sırayı normal 18 trabzan, ikinci sırada ise üçlü üçlü fıstıklar ekleyerek yaptım. Onu şimdi bir üst sırada göstereceğim. Yani bir sıra trabzan, bir sıra üçlü fıstık, bir sıra trabzan şeklinde toplam yine 21 sıra olacak şekilde yapacağım. Onu nasıl yaptığımı göstereyim. 1, 2 zincir yapıp geri dönüyorum. Yine burada yaptığım gibi şimdi üzerine alıyorum. Bir seferde çıkıyorum. Bir daha üzerine alıyorum. 2 tanesini çıkartıyorum. 3 tane oluyor. Bir üzerine daha alıp bu sefer hepsini tek seferde çıkartıp bir fıstık yapıyorum. Bir zincir, iki zincir çekiyorum ve birincinin değil ikinci trabzanın arasına batıyorum. Üzerine çıkıyor, geçiriyorum. Bir üzerine alıyorum. Yine ikisini çıkartıyorum. Yine üzerine alıyorum. Bu sefer hepsini çıkartıyorum. Yine bir, iki zincir çekiyorum. Birinciye değil ikinciye üzerine alıyorum. 1, 2, 3, 1, 2 zincir çekiyorum ve yine birinciye değil ikinci trabzanın arasına batıyorum. 1 çıkardım, 2 çıkardım, üçüncü de hepsini çektim. Bu şekilde sıranın sonuna kadar tamamlıyorum. Trabzan, fıstık, trabzan, fıstık, trabzan şeklinde devam ediyorum. Bir boşluklara bir trabzan, bu fıstıkların başına bir trabzan, sıra sonuna kadar devam edeceğim. Trabzanlar 18 tane sığıyor. Fıstıklar ise 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane olacak şekilde sığıyor. Bu şekilde devam edelim. Son sıramın son trabzanını da yaptım. 2 tane zincir çekip tekrardan dönüyorum. Şimdi yine aynı şekilde buraya bir fıstık yapacağım. Üzerine doluyorum. 2, üçüncü de hepsini çekiyorum. 1, 2 zincir. Birinciye değil ikinciye yine aynı şekilde fıstık yaparak sıramı tamamlıyorum. 1, 2. Şöyle bir daha göstereyim. Tamamladığımda tekrardan video çekeceğim. Tek parça cüzdanımız bitti. Kartlık olan kısmın yan kısmını ve alt kısmını, yan kısmını ve üst kısmını dikeceğim. Katlayacağım. Bu şekilde bitmiş olacak. Şuraya da kapağın kapatma yerine 6 tane trabzan, 7 sıra, 6 sıra şuraya trabzanımı yerleştireceğim. Kapatma yerimiz olacak bizim. Ve bu şekilde tamamen cüzdanımız bitmiş olacak. 6 tane sık iğne yaptım. Tam orta kısımdayım. Buraya da trabzanlarımı yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Yine 6 trabzan yapıyorum. Şimdi dikim aşamasındayız. Burayı isterseniz tığla da geçebilirsiniz, İsterseniz iğneyle. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben şurada iğneyle dikeceğim. Alt kısmını ve yan kısmını diktim. Buranın da yan kısmını diktim. Son bu kısmı da dikeceğim. Ben dediğim gibi iğne ve iplik yöntemi, yani iğneyle dikmeyi tercih ettim. Tığla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Burayı da tamamladıktan sonra son aşamasına geçeceğim. Kapak kısmının alt tarafını dikiyorum şimdi. Kartlık kısmı ve kağıt para koyma kısmı burası olacak. Sonra da katlanacak. Şu şekilde. Şimdi dikeceğim yer bu kısım. Yine burada da aynı şekilde tığla veya iğneyle dikebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Cüzdanımın her tarafını diktim. Kağıt para koyma bölümü ve kartlık bölümü tamamlandı. Bu kısma da şu düğmemi dikeceğim. Siz buraya ister böyle bir düğme ya da mıknatıslı bir aparat kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Bereket cüzdanımız bitti. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlarda cevap veririm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.